Türkiye'nin gıda devinden yıllardır hasretini çektiğiniz lezzet. Şölen sucuk. Şimdi tüm Avrupa'da, marketlerde, sofralarda. Şölen sucuk.
Bir dedenin torununa öğretmesi gereken önemli bir şey öğreteceğim sana. Doritos Ramazan'da iftara nasıl denk getirilir? İlla ki saat iftara 5 dakika kala. Soğuk saniyede yumurta kırılır. Doritos iftara hazır. Top patladı mı daha 2 dakika var. Oh çok güzel Mevlanım Mevlanım, torunum oruçunu sürdü ve çocuk. Tam zamanı değil illaki Doritos eğer bitmiş tam zamanında.